İki tane köklü ifadenin toplamı sorulmuş bu soruda. İç içe kökler. Köklerimizin kuvveti iki, dört eksi on artı iki kök beş, dört artı on artı iki kök beş gibi. İki tane farklı sayının toplamı isteniyor. Biz bu sayıları isimlendirerek çözelim. Çünkü böyle çok uzun bir soru gibi. Şimdi sorumuzu çözmeye çalışalım. Buradaki ifadeye A diyelim. Birinci sayımıza A diyelim. İkinci sayımıza B diyelim. Yani bu sayımız A olsun. Buradaki sayımız da B olsun. Bizden A artı B'nin toplamı istensin. Tabi iç içe köklere baktığım zaman on artı iki kök beş ifadesi her iki sayıda da ortak olduğu için kök içerisinde on artı iki kök beş ifadesini biz C olarak alalım. Bu C olsun. Bu sayımızın daha sonra bize belki faydası olur. Karesini almak istersem on artı iki kök beş eşittir C'nin karesi olur. Bu bilgilerimiz burada kalsın. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. A artı B eşittir dört eksi, buradaki ifadenin tamamına C demiştim. Artı, kökümüzü açıyoruz. dört artı C yazabilirim. Şimdi köklü ifadeden kurtarmam için her iki tarafın parantez karesini alıyorum. A artı B'nin karesi. Kök içerisinde dört eksi C artı yine kök içerisinde dört artı C'nin parantez karesi. Birinci terimin karesinden dört eksi C gelecek. Artı birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı iki yazdım. dört eksi C çarpı dört artı C yazabilirim. Köklerin kuvvetleri aynı olduğu için. Artı ikinci terimin karesinden dört artı C gelecek. dört artı C gelir. Eksi C artı C birbirini götürür. dörtleri toplarsam sekiz yapar. sekiz artı iki yazdım. dört eksi C çarpı dört artı C yazabilirim. Biraz daha düzenleme yapalım. sekiz artı iki yazdım. Buradaki ifadeler birbirine eşitli olduğu için dört ile dördü çarptık on altı. C ile C'yi çarptık C'nin karesi artı ile eksiden eksi gelecek. Eksi C'nin karesi gelir. sekiz artı iki yazdım. on altı eksi C kareyi burada bulmuştum. on artı iki kök beş. Yerine yazalım. on artı iki kök beş olarak yazdım.
sekiz artı iki yazalım buradan. on altı eksi on eksi iki kök beş yazabilirim. Eşittir sekiz artı iki yazdım. on altıdan on çıktı. altı kalır. Eksi iki kök beş olarak yazabiliriz. Şimdi bu sorumuzu hemen yan tarafa taşıyalım. A artı B'nin parantez karesi. Buraya olduğu gibi yazalım sorumuzu. Şuradaki ifadeyi de yazıyorum. sekiz artı, şuralar karışmasın. iki yazdım. altı eksi iki kök beş yazıyorum. İç içe köklerde daha önceden bildiğimiz ifadeleri kullanarak ben bu problemi çözebilirim. Buraya bir çatal atalım. Aynı çatalı buraya da atalım. Çarptığım zaman beş, topladığım zaman altı olan iki tane sayı düşünüyorum. beş çarpı bir, beş artı bir. Aradaki işaret eksi olduğu için soruyu şu şekilde düzenleyebilirim. sekiz artı iki, parantez içerisinde kök beş. E, kök bir yazmam lazım. Kök bir dışarıya bir olarak çıkar. Aradaki işaret eksi olduğu için buraya da eksi bir yazabilirim. Dolayısıyla sorumuzun son hali sekiz artı iki kök beş eksi iki olur. sekizden ikiyi çıkardığım zaman altı artı iki kök beş olur. Ben burada neyi buldum? A artı B'nin parantez karesini buldum. Halbuki bana ne sormuştu? A artı B'yi sormuştu. O zaman her iki tarafı karekök içerisine alırsam A artı B eşittir. Karekök içerisinde A artı altı artı iki kök beş olur. Son olarak yine buraya bir çatal atmamız lazım. beş çarpı bir, beş artı bir. Bizden istenen sorumuzun cevabı A artı beştir. Kök beş artı birdir.